Değişen kontenjanlar tercihi ne kadar etkileyecek?
Süper, harika, çok etkileyecek. Ama nasıl etkileyecek? Tek bir kontenjana bakarsan etkilemez.
Hı hı.
Gençler, şu an bu soruyu soran ve izleyen arkadaşlar, benim adım Nur Erdem Özeren.
Hı hı.
Nur Erdem Özeren, YouTube, Instagram, Twitter nerede isterseniz takip edin. 3-4 gün içinde bununla ilgili çalışma yayınlayacağım zaten.
Hı hı.
Şu anda da geçen senenin çalışması var. Video olarak isteyenlerin bakabileceği. Şöyle etki ediyor abi.
Hı hı.
Mantığını anlatayım arkadaşlar size.
Ha, işin özünü anlayalım.
Mantığını anlatayım, siz kendiniz de bakın ama kendiniz bakmanız için bizim o yaptığımız çalışmayı görmesi lazım gençlerin.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi abi ÖSYM ne yapıyor? Seni bir yerlere yerleştiriyor ya. Alıyor senin tercihlerini sırayla yerleştiriyor. İşte önce bire nereye yazdın bakıyor. En çok bunu istemişsin diyor. Gidiyor bakıyor oraya girebildin mi? Giremediysen ikiye geçiyor.
Hı hı.
Tekrar bakıyor. Girdiysen üçten sonrasını atıyor. Şimdi bu sistemle gidiyor ya ÖSYM. Şimdi burada 1 milyon koltuk var. Bu 1 milyon koltuk sürekli yer değiştiriyor. Kimi 12. katta, kimi 1. katta. Şimdi bu koltukların yerleri değişiyor ya. Şimdi daha somutlaştırarak gidelim. Tıp fakültesi. Geçen sene 15 bin kontenjanı varmış tıp fakültelerinin 15 bin küsür. Bu sene olmuş 17 bin kontenjan. Şimdi 1000 yeni insana yer açıldı yukarıda.
Hı hı.
Bu ne demek abi? Tıp fakültesine geçen sene o 15 binlik kontenjana 15 bin kişi giriyordu. Ama 15 bin kişi atıyorum 40 bininciye kadar giriyordu. Yani ilk 40 binden 15 bin kişi tıpa yerleşiyordu. Kalanları farklı bölümlere yerleşiyorlardı. 40 binin içinde 15 binlik kontenjan olduğu için 15 binincinin 15 bininci kontenjana 40 bininci kişi yerleşti. Şimdi kontenjanı 17 bin yaptık. Kim yerleşir abi? En az 42 bininci veya daha fazlası. Çünkü buradaki koltukların sayısı arttı.
Hı hı.
Dolayısıyla artan kontenjanlar senin girebilme ihtimalini arttırıyor. Bu da nasıl etki ediyor? Genelde kontenjanlar yukarıda artıyor.
Hı hı.
Tıpın kontenjanı arttı. Tıpın kontenjanı 2000 kişi arttığı zaman bunun muhtemel etkisi ilk 50 binde 4-5 bin kişi oluyor. Sonra 100 bine geldiğinde 6-7 bin kişi oluyor. 150 bine geldiğinde 8-10 bin kişi oluyor. Ama bu arada başka şehirde artıyor. Aralara giren başka şeyler var. Hukukun kontenjanı artıyor, psikolojinin kontenjanı artıyor. Artan kontenjanlar yukarıdan aşağı giderken yerlerin ihtimalini arttırıyor. E şimdi geçen sene 15 bin kişinin girdiği yerde 2 bin kişilik daha koltuk oldu. Aşağıdan birileri oraya girdi. Burada yer açıldı. Burada da biraz daha koltuk oldu. Burada da yer açıldı. Bu iş böyle kümülatif olarak gidiyor. Yukarıdan aşağıya kontenjanlar artarak devam ettiğinde sen şuna bakıyorsun. Sayısalda ilk 50 binde kaç kontenjan artmış?
Hı hı.
Sayısalda ilk 100 binde kaç kontenjan artmış? 100 binlerden sonra şeyler başlıyor. Geçen sene dolmadığı için kontenjanı azalanlar.
Dolmadığı için kapatılanlar falan başlıyor. Dolayısıyla buradan itibaren yavaş yavaş dengelenmeye başlıyor 100-200 binden sonra. Ama yukarılarda her zaman zaten doluyor diye yeni açılan programlar açıldığı için gençlerin yerleşme ihtimali her zaman artar. Ama bu bölümler arası geçişler, dönemsel dinamikler, şu bölüm mezunları işsizmiş. Bak geçen sene ne oldu? İnşaat mühendisliği, mimarlık. İnşaat sektörü patladı diye şey oldu gençlerde. Sanki onlar mezun olana kadar bir daha açılmayacakmış gibi.
Aynen. Hı hı.
Geçen sene tam burslu mimarlık boş kaldı abi. Tam burslu inşaat mühendisliği boş kaldı. Neden? Sosyolojik etkilerle. Şimdi bir kontenjanların etkisi var, iki sosyolojinin etkisi var.
Hı hı.
Şimdi ben bu sene için izleyenlere kıyak olsun sosyolojik etkiyi söyleyeyim. Bir, insanlar daha az para harcamak istiyor. Vakıf üniversitelerine her türlü ücretli programlarında 50 burslu da olsa, 25 burslu da olsa, ücretli burslu da olsa geçen seneye göre daha az talep olacak.
Çünkü fiyatlar daha mı yukarıda hocam?
Hayır, fiyatları önce yukarı çıkarmak zorunda kaldılar. 75 burslular iptal olunca 50 koydular ama üstüne herkes 30-40-50 tercih indirimi koydu.
Hı hı.
Dolayısıyla 3 aşağı 5 yukarı aynı yere gelecek belki ama
Etiket fiyatını yüksek gösterip indirim mi? <chuckles>
mecbur kaldılar. <laughs> Önceden etiket fiyatını yüksek gösterip indirim yapıyorlardı 75 diye bazı üniversiteler.
Hı hı.
Bazıları çok daha etik davranıyordu. Şimdi bütün üniversiteler dip toplamda aynı burs oranını verecek şekilde bir dağılım yaptılar.
Hı hı.
Tercih bursları falan koydular ve bir değişim oldu. Şimdi ne kadar değişim olursa olsun bu sene, geçen sene bir üniversiteye 20 bin lira verebilecek olan 100 bin aday varsa bu sene bir üniversiteye 20 bin verebilecek 80 bin aday var abi. Çünkü Covid nedeniyle bir sürü insan ekonomik sıkıntı yaşadı.
Hı hı.
Dolayısıyla vakıf üniversitelerinde bütün sıralama türlerinde bir fırsat var. İki, insanlar çocuklarını büyük şehirlere ve hatta farklı şehirlere göndermekten imtina ediyorlar. Bir de buradan fırsat var.
Hı hı.
Yani İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Bursa'da, Eskişehir'de okuyan öğrencilerin büyük çoğunluğu farklı şehirlerden geliyordu. O farklı şehirden gelen çocuk şimdi gelmeyecek. Bir kısmı gelmeyecek. Gelenlerin %10'u gelmese girme ihtimali %10 arttı.
Doğru.
3, tüm bunların yanında insanlar bu sene tercih yapmayacak. Çünkü sınav bir ertelendi, bir geri geldi. Bir de bugün sabah 8.30, 7.30'da bir baktılar. Ben 50 bininci olacaktım, 100 bininci oldum. Ben bir daha hazırlanacağım diyenlerin sayısı arttı.
Evet.
Çünkü baktığımız zaman şunu da görüyoruz. Tercih hakkı kazanan, sınava girme hakkı olup giren, girmeyen sayılarına da baktığımızda bu sene aday öğrencilerin üniversitelere adım atma konusunda biraz temkinli olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Bu ben gene de gireceğim diyenler için ciddi fırsat.
Hı hı.
Yani buradan açılacak olan o yerlere birilerinin girme ihtimali artıyor.